Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesini geçmenin eşiğindeyken yatırımcılar doğal olarak çok heyecanlanmaya başlıyor ve meme coinlerde aslında çok güzel kazançlar görüyor. Şimdi burada son birkaç ayda Bitcoin'in 75 bin dolardan sıçradığını gördük. Nisan ayının başında bu yaklaşık olarak bir ay 2 hafta. 75 binden başlayan Bitcoin'in bu yükselişi 105 bin dolarlık tüm zamanların en yüksek direncini test ediyor noktalarda ve kırılmaya hazır gibi. Tabi bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirterek devam edelim. Aynı zamanda meme coinler Pepe'nin liderliğinde de yükseliyor. Şimdi bunu bu videoda tartışacağız. Bu yüzden ilginizi çeken bir şeyse hadi başlayalım. Herkese selam. Şimdi meme coinlerimiz son düşük seviyelerden çılgınca sıçradı. Bazıları 100x, yani ciddi artışlar var. Bazıları %100, bazıları %200 arttı. Pepe'nin son bir ayda %80 civarında yükseldiğini görebilirsiniz. Pepe 4.0 ve 1.25'lik tüm zamanların en yüksek seviyesine geri dönme yolunda olabilir. Şimdi durum buysa Pepe coinlerinin veya Pepe meme coinlerinin genel olarak gelişmesini bekleyebiliriz belki. Bu sektör 2024'ün sonunda çok güzel bir rally gördü ve şu anda tekrar yükseliş yolunda gibi gözüküyor. Şimdi 5.6 milyar dolarlık bir değerlemeye sahip olduğunu, tüm dünyadaki 3. en büyük meme coin olduğunu biliyoruz. Tüm dünyadaki 3. en büyük meme coin. Pepe sektörü patlamanın eşiğinde ve buna yatırım yapmanın yollarından birisi de Mind of Pepe ön satışı olabilir. Bunu görmediyseniz bu bir AI ajanı olarak kendini tanıtıyor. AI ajanı zaten yayında. Bunu birazdan göreceksiniz ve potansiyel olarak gerçekten güzel değerlemeler elde edebilir. Bu imkansız değil. 9,5 milyon dolar toplanan bir para var. Yani gelecekte bu 100 kat olması demek dediğimiz şey esasında milyar dolarlık bir token olması demektir. Büyük olasılık mıdır? Hayır tabii ki. Fakat gayet de böyle bir yola ilerleyebilecek bir potansiyeli nereden anlıyoruz? Ön satış sürecinde toplamış olduğu paraya baktığımızda. Piyasaya güven gerçekten artmaya devam ediyorken Mind of Pepe gibi ön satış projeleri daha güzel avantajlara sahip olabilirler. Baktığımızda mevcut fiyattan almak için sadece 11 gün kaldı. Yayına girerse insanlar satın alabilir, satabilir. Fiyatın nereye, ne yapacağını bilmiyoruz. Ama Bitcoin'in tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaştığı bir zamanda yayına girmek, FOMO rallilerinin başladığı bir zamanda yayına girenlere nazaran çok daha iyi olabilir gibi. Ve bu da fiyatı uçurabilir. Almak isterseniz arkadaşlar kripto ile al, kart ile al gibi opsiyonlar görebilirsiniz. Burada farklı opsiyonlar söz konusu. Best Wallet cüzdanını kullanmak mesela bir alternatif olabilir. Hangi cüzdanı kullanayım sorusunun cevabı ise yatırımcıya göre değişkenlik gösterecek bir mesele olabilir. Mesela MetaMask güvenlik noktasında açık kaynak kodlu olmasıyla daha avantajlı olarak düşünülebilir. Ancak Best Wallet'ın da ön satış projelerinde daha özel avantajları söz konusu. Yani her bir cüzdanın kendine has özellikleri var. Bu cüzdanlardan hangisini seçeyim sorusunun cevabı kişisine göre değişkenlik gösterir. İnternette şikayetlere bakın arkadaşlar. Hangisi daha uygun ona göre karar verebilirsiniz. Twitter'daki takipçi sayısına baktığımızda da 6000 civarı sayı görüyoruz. Bu videoda kapanışı yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. Kendimize sormamız gereken bir soru var. Bu piyasa sürecinde ne yapacağız? Tekrardan bir düşüş bekleyip düşükten mi alacağız yoksa daha güzel bir yükseliş beklediğimizden dolayı alma vakti mi? Lütfen yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin. Bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakmanızı dilerim.